Yani bizim çocuğumuz, gerçi bizim çocuğumuzsa 8 yıldır yanında tutan kadının cezaevinde olduğunu öğreniyorsun. Neden içeride olduğunu sormuyorsun. Ya nasıl sormuyorsun Gülay?
Bilmiyorum hayır. O anda soramadım işte. Bildiğim tek şey kadının onu bitişindeki boş bir dairede bulmuş olması bu.
Ona bulmak denmez. Ona çalmak denir. Bulan insan polise gider, kim bu çocuğun anası babası diye sorar.
Ne bileyim ben. Hiçbir yere gitmemiş sanırım. Kimlik de çıkaramamış zaten.
Ne dedi sana? Sen benim annem değilsin. Benim annem hapiste dedi değil mi?
Yo. Tam tersine beni görünce anne deyip sarıldı hemen bana.
Sana anne mi dedi Gülay? 8 yıldır yanında kaldığı kadını unutup sana anne mi dedi?
Bak haklısın Mahir. Tuhaf bir durum. Başta ben de biraz garipsedim. Ama onu bir görsen harika bir çocuk. O kadın ona neler yaşattı, ne yaptı bilmiyorum. Ama bildiğim tek şey onun bize ihtiyacı var. O yüzden lütfen sakin olabilir misin biraz? Lütfen. Bak tamam. Biz 8 yıldır yaşadığımız acıyı da birbirimize olan kırgınlığımızı da hiçbirini öyle bir anda unutamayız. Ama şu anda eğer onun yanına gidiyorsak unutmuş gibi yapmak zorundayız. Anladın mı beni? Öyle olmaz.
Gülay, benim 8 yıldır görmediğim çocuk hikayesi kalmadı. O yüzden bana oğluma nasıl davranacağımı anlatma. DNA sonuçları. Anca bir haftada çıkar. Sen bu adamla dün görüşmedin mi? Ne zaman çıktı bunun sonuçları?
Çıkmadı daha. Ben görmekte ısrar edince tanıştırdılar beni. Sen istiyorsan sonucu bekleyebilirsin Mahir. Ama ben eminim. Eminim ben. Bizim oğlumuz o. Ali Kaan o. Bizim oğlumuz ölmedi Mahir. Anneciğim dedi bana geldi, sarıldı bana, beni öptü. Ben yavrumu bir daha kaybedemem Mahir. Ben onu bir daha kaybedemem. Ben yavrumu bir daha asla kaybedemem. Bunu göze alamam Mahir. Ali Kaan o.
Tamam Gülay. Tamam. Sen öyle diyorsan.